Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yatırım Danışmanlığı bölümünden Huzeyfe Karakuş. Bugün on altı Aralık tarihli yatırım fonları raporunu inceleyeceğiz. Yurt içi hisse endekslerinde yabancı çıkışlarına ve teknik seviyelerin etkisiyle oynaklığı yüksek bir haftayı geride bıraktık. Yurt dışında ise sınırlı hareketler gördük. Yurt dışı piyasalar bu hafta F O M C toplantı tutanaklarına odaklanırken yurt içi piyasalar önümüzdeki hafta T C M B Para Politikası Kurulu toplantısına odaklanacaktır. Raporumuzun haftalık performans tablosuna baktığımızda geçtiğimiz hafta hisse endeksleri tarafında BIST yüz yüzde sıfır nokta kırk dörtlük bir getiriyle kapattı. A B D tarafında ise S and P yüzde sıfır nokta altmış dört ve Dow Jones yüzde bir nokta seksen iki düşüşle negatif kapanış yaparken Nasdaq ise yüzde sıfır nokta yetmiş üç pozitif bir performans sergiledi. Kıymetli madenlerde ise ons altın yüzde sıfır nokta altmış, gram altın yüzde bir nokta sıfır beş pozitif getiriyle kapatırken ons gümüş ise yüzde bir nokta altmış dokuz negatif getiriyle kapattı. Brent petrolde ise yüzde dört nokta kırk sekizlik bir pozitif performans izledik. Aynı zamanda Bitcoin haftayı yüzde üç nokta otuz beş pozitif getiriyle kapattı. Geçtiğimiz haftanın önemli gelişmelerine raporumuzdan göz atabilirsiniz. En yüksek ve en düşük getirili fonlara baktığımızda en yüksek getirili fonlarda B U L yüzde altı nokta sıfır dokuz, A E S yüzde dört nokta altmış bir ve I Z S yüzde üç nokta on yükselişle ilk üçte yer alırken en düşük getirili fonlarda M J L yüzde dört nokta yetmiş sekiz, D D A yüzde üç nokta otuz iki ve Y C P yüzde iki nokta seksen altı düşüşle negatif performans gösterdi. Haftanın lider fonu ise yüzde altı nokta sıfır dokuz getiriyle aktif portföy inşaat sektörü hisse senedi serbest fonu oldu. İlgili fon detayına tıklayınız kısmından ulaşabilirsiniz. Tüm bu fonlar içerisinde geçtiğimiz haftanın kazananı para piyasası fonları olurken kaybeden ise serbest ve karma fonları oldu. Diğer taraftan yatırım sayısı en çok artan ve azalan ve para giriş çıkışı olan fonlar gibi başlıklara ilgili sayfadan ulaşabilirsiniz. Yatırım danışmanlığı ve araştırma birimimizin önerileriyle bireysel portföy yönetimi tarafından yönetilen I V F fonumuzun performansına baktığımızda geçtiğimiz haftayı katılım elli endeksi yüzde bir nokta on üç yükselişle kapatırken I V F fonumuz yüzde sıfır nokta yetmiş üç pozitif getiriyle kapattı. İlgili fon detaylarına tıklayınız kısmından ulaşabilirsiniz. Bu haftaki takvimde ise on sekiz Aralık Çarşamba günü Euro bölgesinde tüfe ve çekirdek tüfe verilerini, A B D tarafında ise F O M C toplantı tutanaklarını, on dokuz Aralık Perşembe günü A B D çeyreklik gayri safi yurt içi hasıla verilerini ve yirmi Aralık Cuma günü T C M B piyasa katılımcıları anketini takip edeceğiz. Bu haftalık raporumuza değindik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.